Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bueno tadında pasta kreması tarifi hazırladım. Kızımın doğum günü vardı, Ramazan ayına denk geldi bu sefer ve iftardan sonra afiyetle yedik. Çok güzel oldu, mutlaka izleyin. Puding için neler gerekli bir göz atalım. Sütlü fındık kreması, süt, sütlü çikolata, vanilya, toz şeker ve nişasta. Öncelikle nişastamı bir miktar sütle açıyorum tel çırpıcımla. Biliyorsunuz ki daha öncesinde Nutellalı puding tarifi paylaşmıştım ve pastalara da çok yakışacağını düşündüğümü belirtmiştim. O nedenle e, bu tarifte o tarife biraz benziyor ama bu tarifte dediğim gibi sütlü fındık kreması kullanıyorum. Ve içerisinde aynı zamanda bir miktar sütlü çikolata var. Renginin bir tık koyulaşmasını istedim çünkü. Ee, ve e, sütlü fındık kremanın bir kısmı ev yapımıydı. Onun da videosunu paylaşmıştım. Bir kısmı da hazır fındık kremasıydı. Yani renk değişikliklerine lütfen aldırmayın. Ee, şimdi gördüğünüz gibi sütlü fındık kremamı tencereme aktardım. Üzerine toz şeker, toz vanilin ve sütümün diğer kısmını, yani toplamda bir litre süt kullandım, ekledim ve ocağıma alıp ısınma noktasına, yani kaynama noktasına getirmek için devamlı karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sütüm kaynama noktasına geldi. Şimdi puding olması için nişastalı süt karışımımı ilave edeceğim ve hızlıca karıştırıyorum. Çünkü anında koyulaşacak ve endişe etmeyin, kıvamı çok koyu olacak. Bunu özellikle böyle istiyoruz çünkü bir pasta kreması olacağı için bu gayet önemli bir ayrıntı. Evet, gördüğünüz gibi pudingim e, parlayana dek güzelce ocakta orta ateşte e, çırpmaya devam ettim ve sütlü çikolatamı da ocağımı söndürdükten sonra ilave ettim. Eriyene kadar güzelce çırpıyorum ve e, sonra devam ediyoruz. E, pudingimi şimdi soğuk bir kaseye aktarıyorum. Üzerine streç film, film örtüp ben bir gece dinlendirdim. Yani buz gibi soğuk olması gerekiyor çünkü. O nedenle bu kremayı bir gün öncesinden hazırladım diyebilirim. Buzdolabına yolladım ve ertesi günü devam ettim.
Ertesi günü tabii ki devam ediyoruz. Puding buz gibi olduktan sonra gereken malzemeler buz gibi sıvı krema ve krema sertleştirici. Öncelikle sıvı kremamı çırpma kasemde güzelce krema sertleştiricisiyle birlikte çırpıyorum. Köpük köpük bir kıvam elde edene kadar yani. Bu arada sanırım Türkiye'de krema sertleştirici e, bulunmuyor. E, o zaman tabii ki e, katmasanız da olur. Ama onun sayesinde gerçekten özellikle pastalarda pastayı dilimlediğiniz zaman e, böyle dümdüz bir pasta diliminiz oluyor ve gerçekten fark ediyor. O nedenle ben mutlaka pasta kremalarına eklerim. Evet, kıvamı tam istediğim gibi oldu. Aynen bu kıvamda olması gerekiyor. Şimdi gelelim pudingle buluşturmaya. Pudingimi dediğim gibi bir gece buzdolabında beklettim. Eğer sizin aceleniz varsa kremanızı bayağı erkenden hazırlayın. Biraz ılınınca da buzdolabına koyun ve en az bir beş altı yedi saat iyice soğuyuncaya kadar bekletin. Pudingim bayağı sertti, yani taş gibiydi gerçekten ama öyle de olması gerektiğini söylemiştim. Mikserimle e, hafif e, açtım kıvamını ve köpük köpük olan kremamla şimdi buluşturuyorum. Sonucu gerçekten müthiş oluyor. E, bir püf noktası vereyim. E, bu kremayı mutlaka ama mutlaka kekinizle buluşturduğunuz zaman, yani bir pasta elde ettiğiniz zaman o pastayı çember ile e, yani süslemeden önce çemberle buzdolabında mutlaka bir gece dinlendirmeniz gerekiyor. Eğer dinlendirmeden yaparsanız e, iyi sonuç alamayacaksınız. Pastanız muhtemelen dağıla, dağılacaktır. E, ben de bir gece buzdolabında beklettim ve gayet güzel bir sonuç aldık. Ee, çok güzel bir pasta elde ettim ve gerçekten de Bueno''nun iç kremasına benziyor. Tabii ki o kadar aşırı tatlı olmuyor ama yine de andırıyor diyebilirim. O nedenle bu tarifi yükledim, paylaştım. Umarım dener ve beğenirsiniz. Şu kıvamın güzelliğine bakın diyorum. Evet, mübarek Ramazan ayındayız. Ama çocuğumun doğum gününe denk geldiği için yine de yapıp paylaşmak istedim. Ee, iftardan sonra afiyetle yersiniz diyorum. Eğer sizin de yaş gününüz varsa şimdiden mutlu yıllarınız olsun inşallah. Benden bugünlük bu kadar. Bir dahaki tarifimde inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.